Sabahtan beri yoldayız. Gerçekten çok çok sıcak bir hava. Yani bugün arabamızın termometresinde 51 dereceyi gördük. Marmaris'e şu anda yaklaşık bir 10 kilometre kaldı ama çok yoğun bir duman. Görüşümüz yoğun bir duman var Marmaris'in üzerinde. Hedefimiz oradaki hayvanlar için kurulan Sahra Hastanesi var Marmaris'te. Oraya erzaklarımızı, yardım erzaklarımızı, mamalarımız, konserveler, ilaçlar ve benzeri yardım malzememizi ulaştıracağız. İzmir'den yola çıktık. Yaklaşık 4 saattir yoldayız arkadaşlar. Çok kötü acı manzaralarla karşılaştık yolda. Yanıp sönen yerlere rastladık. Asfalt sıcaktan erimiş durumda arkadaşlar. Böyle yağmurlu havada ilerlerken hani şırıltı gelir ya lastiklerden. Düşünün ki onun gibi bir şırıltı var. O kadar sıcak, asfaltlar erimiş. Tabii bu yangınların çıkmasına da etken bir durum. Rüzgar da biraz var gibi gözüküyor şu anda. Gerçekten arkadaşlar yine yolda 2-3 araç tespit ettik. Adam sigarasını içti. İzmaritini tık diye camdan attı. Bu kadar insanların içi yanıyor, yüreği yanıyor. Ama insanımız asla insan olmayı beceremiyor. Milyarlarca hayvan canlı çığlık ata ata can veriyor. Yanarak can veriyor ama bizim insanımız hala da aynı insan, bilinçsiz, kültürsüz, eğitimsiz. Ya düşünün, ortalık yıkılıyor haftalardır, bütün dünyanın gözü üzerimizde. Adam sigara izmaritini camdan atıyor. 3 tane arabaya rastladım bakın. Benim rastladıklarım bu, düşünün. Şöyle ormanlar her yer, orman her yer, orman, adam ama sigarasını camdan atıyor paşamız. Arkadaşlar gerçekten yola çıkış noktamızda hedefimize ulaşırken yaşadıklarımız, gördüklerimiz olayı aslında özetliyor. Birazdan tabii felaket bölgesine varacağız. Bizi neler bekliyor onu da bilmiyoruz ama elimizden geleni yapacağız. Bununla ilgili bir hikaye var. Çok beğendim. Bir daha anlatacağım. Facebook'ta canlı yayında söylemiştim. Bir gün bir orman yangını başlıyor. Bütün hayvanlar kaçışıyor çaresizce. Bir tek serçe gölden bir damla gagasıyla su alıp yangının üzerine bırakıyor. Bunu gören ormanların kralı aslan diyor ki, serçe kardeş ne yapıyorsun? Kaçsana, bütün hayvanlar kaçıyor. Serçe diyor ki, benim adım serçe. Benim elimden gelen budur. İşte biz de bu bilinçle yola çıktık Ver Patini ekibi olarak.
Yükümüzü, erzağımızı yükledik. Bizi takip eden kargolarımız var. Onlar da geliyorlar. İlaç, mama, işte gerekli olan her şeyi, bize ihtiyaç olarak veren her şeyi karşıladık. Ve onları direkt hedef nokta yerine götüreceğiz. Eksiklerimiz var mı? Evet var. Sizin de desteklerinizi bekliyoruz bu anlamda. Bizi destekleyin lütfen. Çalışmalarımızı orada yaparken elimizden geldiğince canlı yayınlarla ya da vlog da çekiyoruz. Bu bir iki gün hikayesini anlatan vlogu daha sonra YouTube'da paylaşacağız. Şu an yorumları okuyamıyorum. Yoğun bir duman altındayız. Biraz önce bir öksürük krizine girdim. Gerçekten o Marmaris'in dumanı etkisini gösteriyor. Bugüne kadar Ver Patini olarak birçok sosyal sorumluluk projesi yaptık. Sokak hayvanları besledik, yaralı hayvanları tedavi ettirdik ama ilk defa bir afet bölgesine gidiyoruz. Bundan sonra arkadaşlar bizim hedefimiz ve yapmamız gereken şu. Bu yanan yerlerin yerine tek bir tuğla bile konmaması için bütün mücadeleyi vermemiz gerekiyor. Bizden sonraki nesillere kapkara yanmış ormanlar ya da betonlar yerine yine yemyeşil yaşanabilecek bir tabiat bırakmak için bu yanan yerleri tekrar yeşillendirmek zorundayız. Bunun için Ver Patini olarak bir fidan bağışı kampanyası başlatacağız. Tabii her şey bir bitsin ilk önce. Bunu atlatalım. Bu acı günler bitsin. <clears throat> Yangınlarımız sönsün. <clears throat> Öksürüyorum, kusura bakmayın. Dediğim gibi yoğun bir duman aldık. Duman altındayız. Dolayısıyla bundan sonraki hedefimiz de bu var. Şimdi çok az kaldı. Marmaris'e girmek üzereyiz. Yangın bölgesine çok yaklaşmayacağız. Bizim götürmüyoruz, onu da söyleyeyim. Serzenişler olmuş. Neden insanlar varken hayvanlara bu kadar yardım yapıyorsunuz gibi yorumlar da geldi. Tabii biz onları Allah'a havale ediyoruz. Biz arkadaşlar sosyal devlet insana yardım yapmak zorunda. Hayvana da yapmak zorunda. Ağaca da yapmak zorunda. Ama işte gel gelelim ki bizde durumlar öyle değil. Onun için biz Ver Patini olarak sosyal sorumluluk projemizi hep tabiat, hayvan bunların üzerinde kurduk ve yaptık. Bundan sonra da öyle yapacağız. İnsan tabii ki önemli ama dediğim gibi sosyal devlet vatandaşından vergi alıyorsa, ödediği elektrik faturasından, ödediği bütün faturalardan vergi alıyorsa o insana barınak da vermek zorunda, barınma da sağlamak zorunda, yiyecek de yardım da sağlamak zorunda. Şimdi bakın Marmaris'i bir daha önümüzü göstereyim, bilmiyorum. Dumanlar inanılmaz derecede. Yani biz tabii televizyonlardan seyrediyoruz. Seyrettiğimiz kadar biliyoruz. Ama şu anda düşünün kışın sisli bir <clears throat> bölge. <clears throat> Şu an ciğerlerimize bile hava doluyor. Yani duman doluyor. Şu an yanan yerler ileride gözüküyor. Kamera gösteriyor mu bilmiyorum. Bu virajı döndükten sonra daha net algılayacağız. Evet, şu an yokuş aşağı iniyoruz ve deniz <coughs> masmavi gözükmesi gereken inanılmaz bir duman var arkadaşlar. Daha giriş yapmadık, düşünün. Gözlerimden yaş geldi. Gerçekten çok acı ya. Bakın, felaket bir duman, sanki böyle esir almış Marmaris'i. Şöyle ön kameraya alayım. Siz de bilmiyorum ne kadar görürseniz artık. Normalde daha önce ben Marmaris'e geldiğim tam bu yokuştan şu masmavi denizi net görebiliyorsunuz. Dağları, yeşillikleri ama şu an gri bir tabaka gibi düşünün. Tabii ki bu manzaralar çok kötü manzaralar. İnsanlık adına da, ülkemiz adına da. Yol boyunca tabela, of çok kötü. Dumanlar çıkıyor ileriden. Daha şu an bakın, bilmiyorum tespit edebiliyor musunuz görüntülerde ama gerçekten insanın içi acıyor. Sürekli burada resmi görevli araçlar, akut araçları, askeri araçlar gördük yolda. Yardım araçları gördük. <coughs> Çok özür dilerim arkadaşlar. Çok yoğun. Arabanın içerisine bir duman geliyor. Şimdi <clears throat> yayını kapatmak zorundayım. Dediğim gibi alana gittiğimiz zaman Marmaris'in içerisinde o felaket bölgesine vardığımız zaman elimden geldiğince yayınlarla size durumu anlatmaya çalışacağım. Yaşadıklarımızı aktarmaya çalışacağım ama yapamasam bile GoPro'muzla vlog çekiyoruz bu maceramızı. Daha sonra yarın ya da öbür gün tüm günü özetini orada bulabileceksiniz. Tekrar ön kameraya bir döneyim yayını kapatmadan önce çünkü <clears throat> iyice yaklaştık. Şöyle bir şurada bakın, dumanlar tütüyor. <coughs> Korkunç arkadaşlar, şöyle söyleyeyim size. <clears throat> Sürekli düşünün ki üzerinize bir biber gazı atılmış gibi genzinizi yakan bir yoğun bir duman. Yani çok yoğun bir duman. Daha Merkeze gelmeden şu an Marmaris tabelasını gördük. Bakın size de gösterelim. Marmaris'e şu an girdik. Şu an Marmaris'teyiz. Şehir merkezine doğru. Buralara bakın, cennet gibi yemyeşil. Her yer orman, tabi buraya ulaşmamış ama tabii ki yanan yerleri düşünün. Bir de şöyle yerlerin kül olup bittiğini düşünün. Bizim en büyük servetimiz arkadaşlar, ülkemizin en büyük serveti bu ormanlarımız, hayvanlarımız, çiçeklerimiz, böceklerimiz, denizlerimiz, cennet vatanımız ama maalesef ki bunun kıymetini bilmiyoruz. Kimse işi siyasete sokmayın diyorlar ama bunu anlatmak zorundayız. Böylesine büyük bir felaketin ardından yaşadıklarımız hafızalarımıza kazınmalı. Çünkü insanlar şişelerle su taşımaya çalıştı. Sosyal modern ülkelerde, ormanlarına, tabiatına değer veren ülkelerde böyle şeyler olmaz. Tabii ki bu yangındır sonuçta, tabii ki olacak yangınlar ama bunun müdahale konusunda çok yetersiz kaldık. Beceremedik bu işi söndürmeyi. Dolayısıyla gerçekten çok acı şeyler yaşadık. Ülke olarak umarım bunların hepsi bize ders olur. Şu an Marmaris'in içerisine girdik. <clears throat> Öncelikle <clears throat> hayvanlar için kurulan Sahra Hastanesi'ne yardımlarımızı, erzaklarımızı, yükümüzü indireceğiz. Sonra bize ihtiyaç olan alanlara bakacağız. Ne gibi yardımlarda bulunabiliriz diye. Şimdilik yayına son veriyorum arkadaşlar. Tekrar yayınlarımıza devam edeceğiz. Bizi lütfen takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın.
Adam aradı beni. Hakan hır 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 konuştuğu için.